Merhaba küçük dostum. <laughs> Üzgün görünüyorsun.
Yok bir şey Cino. Dalmışım işte.
Ece meselesi değil mi? Üzme kendini dostum. Sana bu konuda yardımcı olabilirim. <laughs>
Tabii ben izin verirsem. Barış'ı mutlu etmene izin vermeyeceğim Cino. <laughs>
Astra. Canım çoktandır sersem bir cini pataklamak istiyordu. Geldiğin iyi oldu. Al gardını. <laughs>
Seni parçalayacağım Cino. <laughs>
Ne yapıyorsunuz Cino? Ya birileri görecek şimdi. Gidin dışarıda paylaşın kozlarınızı.
Haklısın küçük dostum. Astra, seni dövmemi istediğin belli bir yer var mı? Ha? <laughs>
Bırak laf salatası yapmayı Cino. Gel kozlarımızı dışarıda paylaşalım.
Selam ortak, nasılsın?
Fena değil Cino.
Ece'yi mi düşünüyorsun yine?
Yok canım. Nereden çıkarıyorsun bunu?
Hadi hadi, bana yalan söyleme. Onu düşünüyorsun değil mi?
Evet Cino.
Merak etme küçük efendi, ben sana bir kızı nasıl etkileyeceğini öğreteceğim.
Sen de başımıza aşk uzmanı kesildin yani.
E, <laughs> e, uzman olmasam bile kendi çapımda e, fena sayılmam. Mesela çiçek. Kadınlar çiçeğe bayılır sevgili dostum.
Çok klasik Cino.
Peki, romantik bir yemeğe ne dersin? Aha, tabii ya, e, kemancıyı az kalsın unutuyordum.
Yapma Cino. Onun ailesi çok zengin. Böyle kemancılara, şatafatlara alışıktır o. Ben kızı böyle etkileyemem.
O zaman biz de senin imajın üzerinde çalışırız küçük efendi.
E, ne varmış benim imajımda Cino?
Biraz değişiklik çok iyi olabilir. Mesela... <laughs> şöyle. Nasıl oldu?
Bu ne böyle Cino? Beni en az on yaş büyük gösteriyor.
E, tamam tamam küçük efendi, başka bir şey deneyelim o zaman. Bu sana çok yakışacak. <laughs> Hop hop hop. Çok güzel oldu.
Şuraya bak. Hareket bile edemiyorum Cino.
E, peki peki. E, şuna ne dersin küçük dostum?
Hindistan'da olsaydım eminim bu kıyafetle birçok kızı etkilerdim Cino'cum. Ama Ece'nin bundan hoşlanacağını sanmıyorum.
Haklısın. O zaman...
Aman! Dur Cino yeter. Başka bir şey istemiyorum. Sadece beni eski halime getir, olur mu?
Peki, sen bilirsin küçük efendi.
Oh. Sağ ol Cino. Bak bana yardım etmek istediğini biliyorum ama ben bu işi kendi yöntemlerimle halletmeliyim.
Peki dostum, sen bilirsin. Bana müsaade o zaman. Görüşmek üzere.
Yapabilirsin Barış, yapabilirsin. Sanki ileride Nobel ödüllü bir bilim adamı olacaksın. Bir kıza çıkma teklifi mi edemeyeceksin yani? Resim mi yapıyorsun Ece?
Evet, bir şeyler çiziyorum ama tabii çok iyi değil.
<laughs> İyi değil mi? Bu şu ana kadar gördüğüm en iyi resim. Hele şu basket topunu var ya, çok güzel çizmişsin.
Top mu? O kızın kafası.
Ya öyle mi? Ee, şey, okulun yakınlarında yeni bir resim sergisi açıldı. Eğer işin yoksa okuldan sonra gidip gezelim mi diyecektim sergiyi. Yani işin varsa sorun değil. Başka zaman gideriz. Allah'ım lütfen kabul etsin. Lütfen, lütfen.
Gelmeyi çok isterdim ama gelemem. Bugün okul çıkışında biraz daha kalacağım Mert için.
Mert için mi?
Evet, annesiyle babası ayrılmak üzere. Psikolojisi çok bozulmuş. Biraz konuşmaya ihtiyacı var.
Emin misin? Ben onu en son gördüğümde dışarıda millete rap figürlerini gösteriyordu ama.
Zavallı. Dengesi alt üst olmuş. Onu çok iyi anlıyorum. Birkaç yıl önce benim annemle babam da neredeyse ayrılıyorduk. Çok ağır bir travma bu. Onu yalnız bırakamam.
Anlıyorum.
Peki sen annenle mi kalacaksın, babanla mı Mert?
Beni ikisi de istemiyor ki. Bir süre sokaklarda yaşarım. Belki de bir çocuk esirgeme kurumuna verirler. Ya da bir cami avlusunun önüne bırakırlar. Kim bilir.
Bu kadar karamsar olma Mert.
İyi ki sen varsın Ece.
Artık Ece'ye Mert'in ne kadar pis bir yalancı olduğunu anlatmanın zamanı geldi bence.
Evet, bence de anlatmalısın. Annesiyle babasının ayrılacağı palavrasıyla kızın duygularını sömürüyor resmen.
Ece'ye aşkımı da itiraf edeceğim. Artık zamanı geldi.
Doğru mu Mert? Seninle ilgileneyim diye bana yalan mı söyledin? Kandırdın mı beni?
Yo iftira, kuru iftira. Barış beni çekemediği için sana yalan söylemiş Ece. İnanma sen buna.
Hala seni kandırmaya çalışıyor Ece.
Hadi gel bana doğruyu söyle, kızmayacağım. Annenle baban gerçekten boşanacak mı yoksa bunu sen mi uydurdun?
Ya vallahi boşanabilirler de, boşanmayabilirler de. Yani bir küçük bir barışıyorlar, ben de anlamadım ki.
Ya seni öldürürüm, niye bana yalan söylüyorsun ya?
Ece, Ece ben sorun değil çocuğum.
Ay bana niye yalan söylüyorsun?
Rahat ol.
Ya niye yalan söylüyor?
Tamam. Ve Ece, aslında sana söylemek istediğim bir şey daha var. E- Ece ben aslında şey, bak sen
Ne söyleyeceksen söyler misin Barış?
söylemeye çalışıyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Başla bir yerden.
Tamam, artık bunu bilmen gerekiyor. Bak Ece, ben, ben seni, ben seni ya aslında
Aa Yiğit. Merhaba. Bak seni tanıştırayım. Bu benim sınıftan arkadaşım Barış. Bu da erkek arkadaşım Yiğit. Lise ikilerden.
ben, ben de.
Ee, ne yapıyorsun?